İngiltere'den Galatasaray'a dev gelir. Galatasaray bu sezon büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Avrupa macerasında da Barcelona engelini aşamayan Aslan hedefsiz kalmıştı. Bu sebeple Galatasaray'da yeni sezonun planlamaları ise erken başladı. Yeni sezonda güçlü bir kadro kurarak şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Cimbom transfer döneminin ise en hareketli takımlarından birisi olacak. Sarı Kırmızılılarda her ne kadar başarısız sonuçlar alınsa da takımda Avrupa'dan birçok talibi olan futbolcu bulunuyor. Özellikle bonservisiyle birlikte hamleler yapmak isteyen Cimbom'un elini ise rahatlatacak satış belli oldu. Transferin gözdelerinden biri de Victor Nelsson. Savunmada Marcao ile iyi bir ikili olan genç savunmacı özellikle Avrupa Ligi'nde sergilediği performansla önemli kulüpleri peşine taktı. Yıldız isim için çarpıcı bir transfer iddiası daha ortaya atıldı. Bir süredir ismi Sevilla ile anılan Danimarkalı stopere bu kez de İngiltere'den bir talip daha çıktı. Premier Lig'e yükselmeyi garantileyen Bournemouth'un Victor Nelsson'ı transfer listesine aldığı iddia ediliyor. Bournemouth'un yanı sıra Aston Villa menajeri Steven Gerrard da Galatasaray'ın Danimarkalı stoperi Victor Nelsson'ı takımına katmak istiyor. yirmi üç yaşındaki oyuncunun Galatasaray ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılının Haziran ayında bitiyor. yedi milyon euro bonservis ücreti ödenerek Kopenhag'dan transfer edilen Nelsson'ın serbest kalma maddesi ise tam yirmi beş milyon euro. Sevilla'dan müthiş teklif. Galatasaray'da özellikle UEFA Avrupa Ligi'ndeki performansıyla tüm dikkatleri üzerine çeken Brezilyalı stopere Sevilla'dan harika bir teklif geldi. Norveçli gazeteci Trygevit, İspanyol ekibinin sarı kırmızılı kulüple el sıkıştığını iddia etti. İşte teklifin detayları. Marcao on beş Ocak iki bin on dokuz yılında dört milyon euro karşılığında Portekiz Ligi'nde mücadele eden Chaves'ten Galatasaray'a transfer olmuştu. Başarılı stoper sarı kırmızılı forma altında Süper Lig, Türkiye Kupası ve Türkiye Süper Kupası kazandı. Bu sezon toplam otuz sekiz maça çıkan yirmi altı yaşındaki futbolcu tek golünü UEFA Avrupa Ligi'nde İstanbul'da oynanan Barcelona karşılaşmasında kaydetti. Deneyimli savunmacı üç buçuk sezonda tam yüz kırk maçta boy gösterdi. Norveçli gazeteci Howard Trygevit, La Liga devi Sevilla'nın Galatasaray ile anlaşmaya vardığını yazdı. Habere göre kırmızı beyazlı ekip Brezilyalı yıldız için sarı kırmızılılara on dört milyon euro ve on milyon euro bonus teklifi yaptı. Galatasaray'ın on milyon euroluk bonusu alabilmesi için anlaşmaya birkaç madde eklendi. Marcao Sevilla'ya transfer olursa sezondaki maçların yüzde sekseninde oynaması halinde ve İspanyol ekibinin Şampiyonlar Ligi'ne kalması durumunda Galatasaray Marcao'dan yirmi dört milyon euroya kadar bonservis bedeli kazanabilir. Sevilla daha önce dört buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Fernando'yu da renklerine katmıştı.
Kerem Aktürkoğlu'nun yeni takımını açıkladılar. Çok yakında yeni başkanını seçecek olan Galatasaray'dan son dakika transfer haberleri geliyor. Hayal kırıklığıyla geçen sezonun ardından takımın yıldızı Kerem Aktürkoğlu da rotasını Avrupa'ya çevirmişti. İtalyan basını Kerem'le ilgili gündeme bomba gibi düşen bir iddiayı ortaya atarak yeni takımını açıkladı. Tarihinin en kötü sezonunu geçiren Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu deyim yerindeyse yıldız gibi parladı. yirmi üç yaşındaki oyuncu Fatih Terim'in ardından göreve gelen Domenech Torrent'in de vazgeçilmez ismi olmuştu. Kerem'in adı sezon içerisinde Lyon, Atletico Madrid ve Marsilya takımlarıyla anıldı. Galatasaray'daki belirsizlik sebebiyle Kerem'in sezonun bitmesinin ardından takımdan ayrılma kararı aldığı öne sürüldü. Geçtiğimiz günlerde Borussia Dortmund'un milli futbolcumuz için yirmi milyon euroyu gözden çıkardığı iddia edildi. İtalyan Calcioline sitesi ise Kerem Aktürkoğlu ile ilgili flash bir transfer iddiasını ortaya attı. Haberde şu ifadeler kullanıldı. Türk futbolunun yükselen yeteneklerinden biri olan Kerem Aktürkoğlu kariyerine Avrupa'da devam etmek istiyor. yirmi üç yaşındaki oyuncu gelecek sezon Atalanta ile Serie A şampiyonluğu için mücadele edebilir. iki bin yirmi altı yılının Haziran ayında sona erecek sözleşmesi olmasına rağmen Kerem ile başta Atalanta olmak üzere Avrupa'nın önemli kulüpleri ilgileniyor. Atalanta yönetimi hayal kırıklığı yaratan bir sezonun ardından Gian Piero Gasperini'ye kaliteli futbolcular sunmak istiyor. Genç yıldız Galatasaray formasıyla bu sezon çıktığı elli bir maçta on üç gol, on iki asistlik performans sergiledi. Galatasaray'a Yunus Akgün piyangosu. Adana Demirspor'da gösterdiği başarılı performansla alkış toplayan Yunus Akgün Avrupa'da önemli takımların radarında bulunuyor. Özellikle İtalya Serie A'dan birçok kulübün genç yıldızı transfer listesine aldığı öne sürüldü. Galatasaray'a Yunus Akgün piyangosu vuruyor. Avrupa kulüplerinin radarına giren Kerem Aktürkoğlu, Marcao ve Nelsson gibi isimlerin yaz döneminde astronomik rakamlara satışı gündemdeyken Sarı Kırmızılar hiç beklemediği bir satıştan iyi para kazanabilir. Geride bıraktığımız sezonu Adana Demirspor formasıyla geçiren ve ciddi anlamda başarı sağlayan Yunus şimdiden Avrupa'nın gündeminde. Ligde sekiz gol on bir asistlik bir performans ortaya koyan genç oyuncu özellikle İtalyan kulüplerinin gözdesi oldu. İtalyan teknik direktör Vincenzo Montella ve yine ünlü futbolcu Balotelli'nin olumlu referansları sonrası Serie A'dan birçok kulüp Yunus'u transfer etmek istiyor. Fiorentina, Sassuolo ve Atalanta gibi kulüplerin de genç yıldızla ilgilendiği belirtildi. Galatasaray'ın geride bıraktığımız sezon Adana Demirspor'a yüz elli bin euroya kiraladığı Yunus için İtalyan ekiplerinin on beş yirmi milyon euro bandında teklifler hazırladığı bildirildi. A milli takıma da çağrılan Yunus Akgün'le ilgili başkanlık seçimini bekleyen İtalyan kulüplerinin resmi başvurularını bu tarihten sonra yapacağı aktarıldı.
Galatasaray'a eski Liverpool'lu sürpriz golcü. Süper Lig'de kabus gibi bir sezon geçiren Galatasaray'da gözler yeni sezona çevrildi. Aslan yeni başkanını beklerken teknik heyet için de buna göre karar verilecek. Sarı Kırmızıların ismi buna rağmen birçok futbolcuyla anılıyor. İşte Aslan'da forvet için adı geçen o isim. Cimbom Süper Lig'deki en kötü sezonunu geride bıraktı. Ligi on üçüncü bitirerek tarihe geçti ve gelecek sezon Avrupa Liglerinde boy gösteremeyecek. Ancak Aslan buna rağmen yine de güçlü bir kadroyla sezona başlamayı hedefliyor. Halil Dervişoğlu'nun sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte Galatasaray'da forvet için kollar sıvandı. Sarı Kırmızılı ekip birçok isimle anılıyor. Bunlardan birisi de annesi Türk olan ve Türk milli takımında forma giymesi için uğraş verilen Rhian Brewster. Yıldız oyuncu iki bin yirmi yılında yirmi altı milyon euroya Liverpool'dan Sheffield United'a transfer oldu. yirmi iki yaşındaki golcünün kiralanması planlanıyor. Brewster, Championship'te yer alan Sheffield'da bu sezon on dört maçta forma şansı bulabildi ve üç gol kaydetti. Galatasaray Manchester United'ın yıldızını transfer ediyor. Başkan ve hoca belirsizliği yaşayan Sarı Kırmızılılar'da transfer çalışmaları aksamadı. Galatasaray'da başkan ve hoca değişikliği yaşanacak olsa da transfer listesi büyük ölçüde belirlendi. Bu doğrultuda Aslan'ın gündemine yıldız bir oyuncu geldi. Fotomaç'ta yer alan habere göre Sarı Kırmızılılar İngiltere Premier Lig'in dev takımlarından Manchester United'da forma giyen yıldız isim için transfer girişimlerine başladı. Galatasaray, Jesse Lingard'ı kadrosuna katmak için İngiliz deviyle görüşüyor. Sarı Kırmızılı yönetim Lingard'ın temsilcileriyle iletişime geçti ve yıldız futbolcunun menajerinden fiyat bilgisi aldı.